Blaise Pascal, matematikte ve felsefede büyük bir deha olarak bilim tarihinde efsanevi bir isim olarak yücelir. on yedinci yüzyılın başında matematikle dans eden bir dahi olarak Clermont-Ferrand'da doğdu. Genç yaşta babasıyla matematik ve bilim dünyasına giriş yaparak sıra dışı yeteneklerini göstermeye başladı. Pascal sadece bir matematikçi değil, aynı zamanda bir maceraperestti. Bilinmeyenin sınırlarını keşfetmeye olan tutkusu onu matematik ve fizik alanlarında cesurca ilerlemeye itti. on altı yaşında matematik dünyasını sallayan bir geometri kitabı yazdı ve o andan itibaren matematik dünyasının gözünde bir yıldız haline geldi. Ancak Pascal'ın macerası sadece matematikle sınırlı değildi. Fizikte de iz bıraktı. Hidrostatik prensipler üzerine yaptığı çalışmalar olağanüstü bir icatla sonuçlandı: barometre. Bu cihaz, atmosferik basıncı ölçmek için devrim niteliğinde bir araçtı ve bilim dünyasını baştan aşağı değiştirdi. Ancak Pascal'ın hikayesi sadece bilimle de sınırlı değildi. O, bir düşünür ve filozoftu. Pensées adlı eseri, insanın varoluşsal derinliklerine inerken, inanç ve ruhsal yolculuğun zorluklarını araştırdı. Bu eser, felsefi düşünce dünyasında bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Blaise Pascal, on dokuz Ağustos bin altı yüz altmış ikide dünyadan ayrıldı, ancak mirası sonsuza kadar sürecek. Onun maceraları, cesareti ve dehası, bilim ve düşünce dünyasında sonsuza kadar yaşayacak ve gelecek nesiller için bir ilham kaynağı olmaya devam edecek.